Üzgünüm prenses, haklısınız. Yine de Shrek'in tutup bizi o şekilde...
Söylesene. Mankafa mı diyecektin? İnatçı, gaddar. Belki bütün bu şeyleri yapmış olabilirim. Ama ben bir devim, tamam mı? Olay şu. <clears throat> Evimden yanlış bir şekilde kovulduğunuz için sizden özür dilerim. Hayır, e, dur. Ya, yani demek istediğim, kafa karıştırıcı bir şekilde yardım etmeye çalıştığınızı biliyordum aslında.
Ay karamba.
Yani bazıları can sıkıcı olmadan duramazlar.
Shrek.
Bakın, gerçekten kendimi kaybetmemeliydim.
Özrün kabul edildi. Hadi gidip yiyelim.
Hey bir dakika. Bu işin içinde başka şeyler var. Hadi söyle Shrek.
Dinleyin. Bunun ailem için mükemmel olmasını istemiştim. Ama Noel'in ne olduğunu bile bilmiyorum. Demek istediğim bu benim ilk Noel'imdi.
Aa, canım Shrek. Yani sen şimdi bugüne kadar hiç...
Hayır.
Bir kez bile mi?
Hayır!
Yani kestane, Noel Baba, hediyeler, çoraplar olmadı mı? Ya fındıklı kek?
Eşek! Hayır, hiçbiri olmadı. Devler hiçbir zaman Noel'i kutlamaz. Aslında devler hiçbir şey kutlamazlar.
Aa, olamaz ya. Şimdi duygusallaştım. Hadi Shrek sarıl bana.
Tamam, yeterince yaklaştın.
Tamam pekala, sadece biraz kendim heyecanlandım. Noel ve de hediyeler ve şey gibi. Ve unutuverdim. Aklımdan çıktı. Bizim beraber olmamızla ilgili ve... Affet beni Shrek.
Biliyorum eşek. Ve bu büyük bir kavgayla bittiği için de üzgünüm.
Aa, Noel büyük kavgalarla ilgilidir. Annem hep Noel birileri ağlamadıkça Noel değildir derdi. Genelde ağlayan ben olurdum.
Patron, doğru kutlama diye bir şey yoktur. Sadece kutla.
Ya, şinitselli.
Yumurta likörlü.
Ve peynirli.
Ve aileyle.
Evet, aileyle. Pekala. Beni arada sırada çıldırtıyor olmana rağmen... Evet, senden bahsediyorum eşek. Ee, geri gelip hepiniz bize katılırsanız çok sevinirim. <laughs> Tamam, bunu hak ettim galiba. Ama şansını zorlama.
Ha ha ha! Seni iyi akladılar Shrek. Hey, hiç komik değildi. Kim yaptı bunu?
Bu kalan son yedek battaniyemiz.
Affedersin, burası benim. Zaten hiçbir zaman iyi yerleri kapamam. Bu yüzden ben... Oh!
Biz domuzuz. Örtülü domuz eti ya.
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 O halde bu komik değil mi ha?
Ya ya.
Komik.
Ya.
Ya.
Evet, iyi espri.
İyi geceler millet. Işıkları söndürme vakti.
Işıklar mı? Daha yatamayız. Henüz yatak başı hikayesi dinlemedik. Haksız mıyım millet?
Shrek, evet.
Evet, hadi anlatsana.
Tamam, tamam. Buna ihtiyacım yok. Pekala.
Noel'den önceki geceydi. Tek fareden bile ses çıkmıyordu. Anneleri ve bebekler uykuda ağız kemanı çalıyordu. Evin görünümü korku verir her deve. Tek boynuzlu gübresi gibi iğrenç güzel görünse de kim gelirdi bu izbe harabe yere? Adiler, kötüler ve yakışıklı dev Noel Baba. He, nasıl gidiyor? Etrafına bakındı, sakalını kaşıdı ve dedi ki... Ve dedi ki... Burası düşündüğümden de kötü. Korkulu. Karnını tuttu ve yüzünü buruşturdu. Ve öyle bir geğirdi ki... Ortalık toz duman oldu. Gözünde parıltıyla baktı karşısındaki esere. Sonra verdi teker teker bebeklere pis kokulu bataklık suyuyla dolu bir şişe. Ve anneciye bir öpücük ve bir Noel kazı. iki yüz derece, kilo başına kırk dakika. Sonra bir parmağını burnuna tıktı, başıyla selam verdi ve bacadan çıktı. Gözden kaybolurken duydum son sözlerini. Kokulu Noeller herkese ve ne olursa olsun iğrenç olsun geceleri.
Christmas time can be such a hassle.
When your friends invade your castle.
La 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 la.
Join us here for Christmas leisure. Trashing Shrek's house is our pleasure.
Push the chairs back, crank the dance tunes.
We'll be house guests until next June. We eat the turkey and the cheese.